Beyler selam, sizi yüzme idmanıma getirdim. Yani burası benim idmanlarımı yaptığım, e, evimin yakınında bulunan spor salonu. Şöyle bir yirmi beş yardlık mesafemiz var. Yani yaklaşık bin üç yüz yardlık bir mesafe yüzdüm. Yoğun bir tempo içerisindeyiz. Yani bu yoğunlukta bu idmanları yapabilmek benim açımdan çok büyük başarı en azından. Hani bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz ama gerçekten çok büyük bir emek istiyor. Yani inanın havuza girmek her seferinde çile oluyor. Yani o yüzden e, kendimi sürekli zorlamaya alıştırdım. Yani yüzme idmanı tamamladıktan sonra çok güzel hissediyorum. Çünkü benim yüzme en zayıf olduğum alan, yani bu Ironman yarışındaki en zayıf olduğum nokta yüzme yarışı. Yani yüzme tarafında zorlanıyorum. Yani buradaki pace'im düşük, buradaki kondisyonum düşük, teknik, tekniğim çok yeterli değil. Geçen e, Half Ironman'de çok değişik bir şekilde yüzdüm. O yüzden buraya artık ağırlık vermeye karar verdik hocamla birlikte. yirmi dört hafta kaldı. Yani yaklaşık altı ay var yarışa. Kısa bir zaman değil. O yüzden yani düzenli çalışırsam umarım burada da yol kat ederim. Tüm çabamızı gösteriyoruz havuz, yani yüzme tarafında da. Bakalım sonuç nasıl olacak, göreceğiz hep beraber. Yeniden merhaba. Spor sonrası depoya geçerken bazı hayatımda takip etmiş olduğum iş ve spor dengesinden bahsetmek istiyorum. Yani öncelikle bu söylediklerimi gerçekten tecrübe etmiş biri olarak, yani şu an hayatımda uygulayan biri olarak söylemek istiyorum. Lütfen söyleyeceklerimi yani farklı değerlendirmeyin. Çünkü benim burada gerçekten size aktarmak istediğim şey benim hayatıma etkisi ve uyguladığım metriklerin hayatıma pozitif dönüşleri oldu. O yüzden lütfen bunları hani bir arkadaşınızın, bir kardeşinizin ya da bir abinizin sizlere tavsiyesi değil, kendi hayatına uygulamış olduğu rutinler olarak görün. Şimdi sporla iş hayatı dengesini gerçekten birlikte yürütmek ayrı bir özen gerektiriyor. Yani kolay olduğunu söyleyemem ama sonuç olarak geldiğim noktada şunu söyleyebilirim. Spor yapmadığım döneme baktığım zaman ve şu anı karşılaştırdığım zaman şu an on x daha mutluyum, on x daha güçlüyüm, on x daha enerjiyim ve işlerim çok daha fazla e, yol kat ediyor. E, benim bu enerjim iş hayatına yansıyor, çalışma arkadaşlarıma yansıyor, aileme yansıyor, arkadaşlarıma yansıyor. Sonuç olarak pozitif bir etki yaratıyor. Öncelikle bu sonuçla başlamak istiyorum. Spor ve iş dengesini Koordineli bir şekilde yürütebilmek için, yani dengeli bir şekilde yürütebilmek için benim ilk yaptığım şey zaman yönetimim. Yani sonuçta belirli sorumluluklarım var hayata karşı, aileme karşı, kendime karşı. Ee, bunları yerine getirebilmem için zamanı da yirmi dört saatten yirmi beş saate çıkaramayacağımız için belirli bir plan yapmamız lazım. Başlangıçta ben bu planı yaptım. Yani işte antrenman programına ayıracağım zaman, ofiste geçireceğim zaman, bunların hepsi planlı. Bunu yapmasaydım gerçekten her şey birbirine girerdi. Yani spora başladığım ilk günde şu kararı aldım ve gerçekten çok mutluyum. Her şeyin belirli bir zamanı var ve o zamanı harfiyen yerine getirmeye özen gösteriyorum. Ya bazı tabii ki aksaklıklar oluyor. İşte geçen videolarda da bahsettim. Sorunlar ya da durumlar değişebiliyor. İşte hasta olabiliyorsunuz, sakatlanabiliyorsunuz. Ne bileyim iş hayatında farklı gelişmeler oluyor. Daha fazla zaman ayırmanız gerekiyor. Ya bunların zamanı değişebilir, artabilir, azalabilir. Ama ben burada yapmış olduğum plana en sadık kalacak şekilde devam etmeye çalışıyorum. Son olarak spora başladıktan sonra, yani bir yarış hedefi koyduktan sonra hayatıma yapmış olduğu pozitif etkilerden bahsetmek istiyorum. Ya bir saat mi spor yapıyorum, bir buçuk saat mi idman yapıyorum o gün? O benim kendime ayırmış olduğum özel bir zaman oluyor. Ya ben burada gerçekten işte günün yorgunluğunu atıyorum ya da kendi mental rahatlamamı yaşıyorum. Kendi zamanım, yani kendime ayırmış olduğum zaman beni mental olarak çok mutlu ediyor. İkinci yanı, fiziki olarak yaptığım idmanlar haliyle sonuç veriyor. Kendimi daha enerjik, daha güçlü bir insan haline dönüştürdüm. Hem fiziki hem mental rahatlamamı sağlayacak sağlıklı bir beslenme alışkanlığı ve uykuya eriştim spor sayesinde. O yüzden uykunuz daha kaliteli olursa sabah kalkıyorsunuz daha dinç bir vücut, işte bomba gibi işe başlıyorsunuz. İş hayatında verdiğiniz kararlar değişiyor. Toplantılara katılıyorsanız işte toplantıda vermiş olduğunuz kararlar daha etkili oluyor. Ya da insanlarla konuşurken iletişiminiz daha kuvvetli oluyor. Çünkü enerjiksiniz, vücudunuz enerjik. Bu her haliyle iş hayatınıza da pozitif olarak yansıyor. Genel olarak böyle. Ee, sizlerin de gerçekten düşüncelerini merak ediyorum. Yani bilmiyorum iş hayatıyla sporu ne kadar dengeleyebiliyorsunuz? Lütfen yorumlarda bana bunu da belirtin. Yani bu dengeyi koruyabiliyor musunuz kendi hayatınızda? Bunu benimle paylaşırsanız ben de çok mutlu olurum. Ya da verebileceğim bir tavsiye varsa sizler için vermekten çok mutlu olurum. Bunu ilk gün söylediğim gibi şimdi de söylüyorum. Birazdan depoya geçiyorum. Depoda yine hazırlıklarımız var. Ee, orada görüşmek üzere. Bay bay.
Videonun bu bölümünde sizlere Amerika'daki, daha doğrusu Florida'daki yani çalışma şartları nasıl, yani işveren olarak yükümlülükler neler, yani çalışan tarafında ekonomik şartlar nasıl, birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve biz neler yapabiliyoruz, yani benim yapabildiklerim, yani işletme olarak, BeePrime Prep olarak yapabildiklerimiz ve Amazon'da herhangi bir kişinin çalışarak kazanabileceği rakamlardan bahsetmek istiyorum ki kafanızda bir şeyler canlansın ya da burası ile ilgili hayal kuranlar varsa Türkiye'de özellikle, yani takipçilerin bir kısmının Türkiye'de olduğunu görüyorum. Yani burası ile ilgili, Amerika ile ilgili hedefleri olanlar varsa birazcık olsun kafalarında fikir canlansın istiyorum. Öncelikle çalışma şartlarından bahsetmek istiyorum. Yani bizim vardiya sistemimiz nasıl, biz nasıl çalışıyoruz, buradaki operasyon neleri gerektiriyor? Kargoların genellikle pick-up saatleri, yani kargoların teslim ediliş saatleri burada öğle saatleri. Yani on iki ile bir arasında yani buraya kargocular geliyor, bizim hazırlamış olduğumuz siparişleri alıp gidiyorlar. O yüzden bizim hazırlıkları yerine getirebilmemiz için genellikle sabah erken saatlerde başlamamız gerekiyor. Yani yaklaşık olarak sabah altı ile bir arası ideal bir çalışma saati bizim için. Hafta içleri çalışıyoruz. Hafta sonları zaten kargolar çalışmıyor. Yani daha doğrusu çalışıyorlar ama gönderimler yavaşlıyor. O yüzden yani şu anki iş yoğunluğumuz gereği de hafta sonlarını çalışmamaya ayırıyoruz. Yani burada zaten genelde insanlar cumadan <laughs> tatillere başlıyorlar. Yani Happy Friday modundalar. Yani cuma günü çok çalışan firma göremiyoruz. Biz cumaları çalışıyoruz ama hafta sonları en azından yani biz de tatil yapıyoruz ya da kendimize zaman ayırıyoruz. Sabah saatlerinde bu şekilde başlıyoruz ama işin yoğunluğuna göre bazı günler tabii ki ekstra çalışma saati ekliyoruz. Yani böyle durumlarda da tabii ki hem kazançlar değişiyor hem işveren olarak benim sorumluluklarım değişiyor. Bunları da yerine getirmemiz lazım. Florida'daki yasalar gereği bir işverenin minimum olarak ödemesi gereken asgari ücret çalışanına şu an için on üç dolar. Yani depo çalışanlarının kazandığı ücretlere bakarsak tabii ki burada değişik faktörler var. İşte çalışan kişinin kıdemi, tecrübe, hangi firmalarda çalıştığı gibi faktörler kişinin kabiliyetini değiştiren faktörler. Bu da haliyle maaşına da ekonomik olarak yansıyor. Depoda herhangi bir çalışanın da yani ekonomik olarak aylık işte çalışma saatlerine bağlı olarak değişiyor ama dediğim gibi işte on üç dolarla yirmi dolar arasında değişen nette kazancı oluyor saatlik. Yani bu da yaklaşık olarak işte haftada altı saat yedi saat çalışan bir kişinin aylık ortalama iki bin iki bin beş yüz dolar arasında gelir elde edebileceğini söylüyor. Bunun işveren tarafında bazı yükümlülükleri var. Birazcık da bunlardan bahsetmek istiyorum. Buradaki her çalışan payroll dediğimiz sisteme kaydoluyor. O da işverene ekstra maddi yükümlülükler anlamına geliyor. Bu alanda çalışmak isteyen arkadaşların en azından ne kadar para kazanabilecekleri hakkında bilgi vermek istedim. Ya da işveren tarafında bu işi yapmak isteyen, halihazırda yapan kişilerin masraflarını hesaplarken bir işletmeyi oluşturacak en önemli giderlerden birisi de personel gideri olduğunu varsayarsak bu giderin ne kadar olduğu ile ilgili aşağı yukarı kafalarında bir rakam canlansın istedim. O yüzden bu bilgiyi veriyorum. Bir önceki videolarda bahsetmiş olduğum üzere Amazon'la ilgili çalışmalarımıza başlamıştık ve bazı ürünleri Amazon depolarına kargolayacağımdan bahsetmiştim. Bu ürünlerin bazılarını Amazon depolarına gönderdik.
Amazon depolarına göndermediğimiz ve hali hazırda kendi depomuzda tuttuğumuz ürünlerden de siparişler almaya başladık. Yani daha önce söylemiş olduğum üzere bir tuz markasıyla anlaşmıştık. Bu tuzun satışını yapıyoruz şu an hali hazırda ve ilk siparişler gelmeye başladı. Diğer grupta sattığımız ürün ise Torane markasının aroma tatlandırıcısı olarak satışa sunuyoruz. Yani bunların da satışları geldi. Şimdi birazcık panel üzerinden ne kadar satış yaptık, bu ay, yani önümüzdeki aylarda nasıl bir yola doğru gidiyoruz, yani fikir olması açısından sizlere gö- göstermek istiyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar ekranla ilgili çok emin değilim, gözüküyor mu ama yani genel olarak Amazon'daki bütün satışlarınızı takip edebileceğiniz panellerden birisi burası. Yani burası raporlama bölümü. Yani Amazon'daki satışlarınızı buradan takip edebiliyorsunuz asin asin. Ben satışını yapmış olduğumuz ürünle ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Yani dediğim gibi tuz markası ile ilgili bu ayki satışımız daha ay tamamlanmadı ama şu şekilde gözükebiliyor. yirmi dokuz tane order almışız. Bunlardan bir tanesi de B iki B müşterilerine gitmiş. Yani aslında ilk haftalara göre gerçekten çok güzel bir rakam. Çünkü bu rakam şu an itibariyle bir başlangıç rakamı. Yani ilk haftalarda bile hemen sipariş almaya başlayabiliyorsunuz. Hali hazırda satışı olan bir ürünü tekrar yani satışa sunduk. O yüzden yani bu satışlar artacak. Ben hatta size bir satış daha göstermek istiyorum. Bu da bizim satmış olduğumuz yine Torane markasına ait bir ürün. Yani yaklaşık bundan da kendi depomuzda tutarak bu ay içerisinde belirli miktarda satış gerçekleştirdik. Yani dediğim gibi arkadaşlar daha çok yüklü siparişler almaya başlamadık ama en azından siparişlerimiz başladı. Yani bunların sayısı illaki artacak. Bizim ürün çeşitliliğimiz arttıkça, yani ürün hacmimiz arttıkça satışların miktarı da artacak. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Yani bizim için tabii ki bu arada bu süreç birazcık sancılı geçecek. Çünkü ürünlerin işte teslim alımı süreleri uzun. Amazon depolarına gönderiyorsak bu ürünlerin Amazon depolarında işlenmesi gibi süreçler zaman alıyor. E, bu da hali hazırda bir an önce satış almamızı engelliyor ama yani şu iş, işin şu kısmı çok güzel. O yüzden çok sevinçliyim. Yani Amazon hesabını açtık. Daha ilk haftasından hemen siparişleri almaya başladık. Bu gerçekten çok güzel bir duygu. Yani bir an önce para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Marketplace'in, yani Amazon'un kendi müşterileri, yani Amazon'un yani gücü sayesinde biz de bundan faydalanıp satış yapmaya başlıyoruz. Önümüzdeki hafta bundle olarak geliştirmiş olduğumuz ürünle ilgili birazcık çalışmalara başlayacağız. Yani sizleri de bu konuda bilgilendiriyor olacağım. Yaptığımız tüm çalışmaları tek tek anlatıyor olacağım. Buraya kadar kalıp beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.